Benim çocuğumun psikolojisi çok bozuk ve ben antidepresan kullanıyorum.
Ankara'da bir doktor, hasta çocuğuna refakat eden bir anneyi akıl almaz bir şekilde azarladı.
Kızım da, kızım da antidepresan kullanıyor.
Ya şöyle.
Ve beyefendi benim çocuğumun yanında bana böyle el kol hareketi yapıyor. Çok.
Şöyle, şöyle bir, bir çıkın biz bir
Ben on iki yıldır bu hastanedeyim. Ben böyle bir şey ilk defa gördüm.
Dışarı çıkacaksın.
Ama hocam niye bağırıyor?
Dışarı çıkacaksın. Hocam çıkacak. Çıkacak.
Vatandaşa hizmet vermekle yükümlü olan memur, görevini kötüye kullanarak anneyi azarlayıp bağırırken görüntülendi. Bu durum sosyal medyada büyük tepki topladı ve doktorun davranışı kınandı.
Kesinlikle dışarıda siz duracaksın.
Hocam bir doktor...
Kimsin lan sen?
Hayır, çocuğumun yanında bana yaptığına bakar mısın? Sinan Hoca'yı çağırır mısın güvenlik hanım?
Vatandaşlar, sağlık çalışanlarının daha anlayışlı ve saygılı olmalarını beklediklerini dile getirdiler. Olayın ardından ilgili doktor hakkında soruşturma başlatılması talep ediliyor.
Sinan Hoca'yı çağırır mısınız?
Bir on beş dakika dışarıya.
Çıkmayacağım. Hocam bana dedi ki benim hastamsınız, sizinle ilgilenmeyin, benim çocuğum burada kalacak dedi yani.
Tamam.
Ben çıkmıyorum.
Gelişmeleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.